kırk bölüm boyunca beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. kırkıncı bölüm şerefine on bin like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Evet, bulamayacağım sandınız değil mi? İşte buradasınız. Dur ben şu havaya ateş açayım da benim geldiğimi anlasınlar. Zengin, fakir, suyun altında olduğunuzu biliyorum. İçeri gireceğim az sonra. Yakalayacağım sizi. Allah kahretsin. Bu polis çok olmaya başladı artık. Bitti bu sefer senin işin oğlum. Çıkacağım buradan, yüzleşeceğim artık seninle. Göstereceğim sana. Kardeşim ben bir karar aldım. O polisi bugün öldüreceğim. Bu yola beraber çıkacağız.
Tamam abicim. Bakayım. İşte orada. Polis orada. Mal beni göremiyor. <laughs> Tamam. Şu yerden taş alayım da şaşırtayım şunu. Evet. Şu taşları atayım şuna doğru. <clears throat>
He? O ses de neydi? Kim var orada? Çabuk çık ortaya. Bak benimle oyun oynamayın oğlum, yakalarım sizi. Evet. Fakir şaşırtmayı başardı herhalde. Hemen şuradan çıkıp o pisliği öldüreyim. Pislik herif bak buraya. Bana tuzak kurdunuz demek ki. Öldüreceğim lan ikinizi de. Pislik herifler.
Abicim dikkat et.
Hı? Geber! Ben devletin polisiyim lan. Öldüreceğim sizi. Aa, aa. Ah, beni öldürecekti kardeşim. Sesimizi elbet birileri duymuştur. O yüzden bu cesedi buradan temizlememiz lazım. Tamam mı fakir? Ondan sonra evimize gireriz, saklanırız. Kimse de bizi bulamaz.
Oradan bir silah sesi geldi. O da neydi öyle? Allah kahretsin. Burada birileri var galiba. Helikopter falan var.
Tamam kardeşim. Hazır etrafta kimse yok. Şu pisliği gömelim şuraya. Tamam, böyle kalsın. Dümdüz. Kimse bir şey anlamaz. Sanki normal yolmuş gibi duruyor. Değil mi kardeşim?
Aynen abicim. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Sanki normal yolmuş gibi duruyor. Kimse bulamaz polisi, merak etme abi. Bu silah sesi nereden geldi bakayım bir ya. Ses buralardan geldi ama. Buralarda kimse yok. Hı? Orada birileri var.
Hey! Siz de kimsiniz? Ne yapıyorsunuz burada? Ne? Sen nereden çıktın be? Asıl sen kimsin? Abi inşallah bizi görmemiştir. <laughs> Kimsin sen söyle. Ya çocuklar korkmayın. Ben şu ileride bir ağaç evinde yaşıyorum. Buralardan bir yerlerden silah sesi geldi de onun için geldim bir bakayım dedim.
Ha evet amcacım, evet evet biz ateş ettik ya. Şey, domuz avına çıkmıştık da ondan dolayı bir domuz avlıyorduk.
He tamam bakayım çocuklar. Domuz avına çıktığınız iyi oldu ya. Hep böyle benim tarlalarım var. Hepsinin içine giriyorlar, mahvediyorlar. İyi olmuş çocuklar, iyi olmuş.
<laughs> Evet amcacım, sağ ol sağ ol. Bu arada benim adım Zengin, kardeşimin adı Fakir. Senin ismin nedir amcacım?
Benim adım da Arda. Hemen şu ileride bir ağaç evinde kızımla beraber yaşıyorum çocuklar. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Biz de şu denizaltı evinde yaşıyoruz Arda amca. Kardeşimle beraber daha yeni taşındık buralara. Buraları pek bilmiyoruz. İstersen kızını da al gel, aşağıda bir çay içelim. Hem sen de bize buraları tanıtırsın, ne dersin?
Olur çocuklar olur. Sizin gibi delikanlılarla tanışıp sohbet etmek isterim doğrusu. Hem kızım da çok mutlu olacak. O zaman siz burada bekleyin. Ben ağaç evinden kızımı alıp geleyim buraya.
Tamam Arda amca, olur. Sen git kızını al gel. Biz burada bekliyoruz.
Tamam çocuklar, hadi in görüşürüz. Çok iyi çocuklara benziyorlar ya. Maşallah yüzleri de tertemiz. Neyse kızımı almaya gideyim de sonra gelir sohbet ederiz. Yeni komşularımızla tanışmış oluruz hem. Abicim sence gördü mü? Yani polisin mezarını gördü mü abi?
Yok kardeşim ya, görmüş olamaz. O gelmeden gömdük çünkü. Domuz avına çıktık dedik bir de, anlamamıştır. Boş ver kardeşim.
Tamam abicim. Abicim sen istersen eve gir. Çay falan hazırla. Ben de burada Arda amcayı bekleyeyim. Eve giriş yolunu bilmiyor olabilir.
Tamam kardeşim, dikkatli ol. Ben çay hazırlamaya gidiyorum, sen de Arda amcayı bekle. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz abicim.
Çok güzel bir çay yapacağım ya. Yeni komşumuz iyi birine benziyor. Polisi de öldürdüğümüzü görmediğine göre tanışmamızda bir sakınca yok. Neyse ben gidip mutfağa bir çay yapayım. Arda amcayla muhabbet ederiz. Kızı nasıl biri acaba, çok merak ettim. Şurada bir çay yapayım.
Bekle bekle ağaç oldum. Neyse. Acaba kızı nasıl biri? Çok merak ettim doğrusu. <laughs> Kızıyla arkadaş falan oluruz. Yaşasın yaşasın. Gel kızım Zeynep. Seni yeni komşularımızla tanıştırmaya götürüyorum. Gerçekten çok iyi insanlara benziyorlar. Hem de bir tanesinin üstünde elmas set vardı. Gerçekten çok zengin birine benziyor. Neyse kızım gel. Seni yeni komşularımızla tanıştırmaya götürüyorum. Tamam babacığım geliyorum. Yaşasın. Gel kızım gel.
Fakir, biz geldik evladım. İşte bu da kızım Zeynep. Hoş geldiniz Arda amca. Hı? Zeynep Hanım. Hoş geldiniz. Merhaba. Benim adım Fakir. <laughs> Merhaba. Benim adım da Zeynep. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de memnun oldum Zeynep Hanım. Hem de çok memnun oldum. <laughs> Çocuklar, ben buradayım. Hadi çay içmeye gidelim. He Arda amca, ben onu tamamen unuttum ya. Neyse Arda amca, buyurun bu taraftan gidiyoruz. Buyurun Zeynep Hanım ve Arda amca, bu taraftan gidiyoruz. Gelin takip edin beni. <laughs> Gelin. Bu taraftan buyurun. Mutfak şu tarafta. Abim de büyük ihtimal oradadır. Gelin. He, abim de buradaymış. Abicim misafirlerimizi getirdim.
Hoş geldiniz Arda amca. Hı? Bu hanımefendi kimdir?
O benim kızım evladım. Adı Zeynep.
Hoş geldiniz Zeynep Hanım. Tanıştığıma memnun oldum. Benim adım da Zengin.
Hoş bulduk beyefendi. <laughs> Ben de memnun oldum.
Buyurun isterseniz çayları hazırladım. Buyurun şöyle geçelim oturalım çaylarımızı içelim. Evet. Tekrardan hoş geldiniz Arda amca ve Zeynep Hanım. Gerçekten sizi tanıdığıma çok sevindim. Özellikle Zeynep Hanım. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum efendim.
Teşekkür ederim Zengin Bey. Siz de gerçekten çok naziksiniz. <laughs> Utandırıyorsunuz beni. Bu güzel ev sizin mi Zengin Bey? Zeynep Hanım, aslında ev abimin sayılmaz. Yani aslında ev, bu ev ikimizin yani. Sonuçta biz kardeşiz. Onun evi benim evim, benim evim onun evi. Öyle değil mi ama?
Hayır Zeynep Hanım, siz fakire bakmayın. Bu evin her şeyi benim. Bu ev bana ait. Yani ben kendi paramla aldım. Söylemesi ayıp. Yani bu evi ben çok paraya aldım ya. Gerçekten çok pahalıydı. E tabi biraz zenginim. Söylemesi ayıp. Gerçekten biraz zenginim yani. Helikopterim falan var. Bir sürü arabam var.
Gerçekten mi? Çok havalısınız be. Keşke benim de böyle bir evim olsa. Hep küçüklüğümden beri suyun altında bir ev istemişimdir. Gerçekten çok güzel bir ev. Bayıldım.
Çok teşekkür ederim Zeynep Hanım. Benim evim sizin eviniz sayılır ya. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Yani şunun şurasında artık komşuyuz, öyle değil mi?
Teşekkür ederim Zengin Bey. Gerçekten çok kibarsınız ve çok zenginsiniz. Ya aslında bu ev abimle ikimizin, siz abime bakmayın. Şimdi öyle diyor ama aslında bu ev ikimizin Zeynep Hanım.
Yo, ikimizin falan değil. Bu ev sadece benim fakir. Neden yalan söylüyorsun?
Eh yeter be. Seninse senin. Al evini başına çal. <laughs> Ne değerli evi varmış be. Vay be. Ben zengini böyle bilmezdim. Abi dedik lan sana. Kızı tavlamak için her şeyi yapıyor. <laughs>
<laughs> Siz fakirin kusuruna bakmayın Zeynep Hanım. Arda amca, fakirin kusuruna bakmayın. Kendisi biraz fakir olduğu için bazen böyle şeyler yapabiliyor. Hiç kusuruna bakmayın. Ben şimdi onu çağırayım, gelsin buraya. Sonra beraber çayımızı içelim. Ah fakir, rezil ettin beni ya. Rezil ettin fakir. Ah be fakir. Neredesin sen? Rezil ettin beni kıza.
Demek ki ben rezil ettim. Tamam abicim tamam. Ben bunu yazıyorum bir kenara. Ben rezil ettiysem ben giderim bu evden ya, zaten ben kimim ki? Fakirin tekiyim değil mi? <laughs> Öyle olsun abicim, öyle olsun.